Hepinize selam ponçiklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev düzenleme videosu yapacağız Toca Life World'da. Bu arada ilk gelenler için ben Alexia. Dediğim gibi geçen hafta ben size bir tane video atmıştım arkadaşlar. Bu benim ilk videomdu. Şimdi bu ikinci videomu atıyorum arkadaşlar. Umarım bu videomu da beğenirsiniz. Şimdi evimi düzenleyeceğim, evimi yapacağım. Sonra e, ev düzenleme videosu, yani bu aslında ama sadece bu benim evimi yapma videosu. Sonra evim için eşya alma videosu da çekerim diye yani diyorum yani. Çekerim belki. O zaman çok uzatmadan geçelim videomuza. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve zil butonuna da basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi seyirler. Hadi o zaman birinci katta görüşürüz. Şu an arkadaşlar evimin birinci katına geldim. Şimdi ben banyoda kalmıştım. Banyomu şuraya yapacağım. Ve bu arada ben estetik bir ev yapıyorum. Yeni sürüm geldi. bir nokta elli üç sürümü. Aşağıda Google e, hesabıma girerek oradan e, Playmods yazarak e, Toca Life World'u e, bulabilirsiniz. Ve oradan indirebilirsiniz istediğiniz gibi. İsterseniz hediyeleri de var arkadaşlar. Yani sınırsız hediye de var. Eğer sınırsız hediye istiyorsanız e, en aşağıdakisini indireceksiniz. Yani ortadakisini. Sınırsız hediye istemiyorsanız da yani istediğiniz gibi herhangi bir yani indirebilirsiniz. Bu arada C C Play ve Happy Mod yani en eski olduğu için e, Dere Panda var. Dere Panda nokta var. Onu da indirebilirsiniz yani. O da aynı Toca Life World'a benziyor ve Mega World'da var. Tam çok uzatmayalım. Yani bu konulara girmeyelim. Bizim konumuz sadece Toca Life World. Şimdi hadi isterseniz videomuza geçelim. Zaten geçtik. Şimdi banyomu yapacağım arkadaşlar. Banyomu nasıl yapayım hiç bilmiyorum. Şöyle bunu koyacağım. <clears throat> Sonra şunu koyalım. Evet, koydum da. Böyle güzel oluyor. Bunu koyalım. Sonra e, şunu, hayır bu değil. Bunu koyalım. O zaman ben sessiz olayım. E, arada bir konuşabilirim. Siz de beni izleyin. Arkadaşlar şu an banyomun önünü şöyle yaptım yani. E, böyle hoşuma gidiyor. Şimdi tuvaletimin karşısına şöyle bir halı koyacağım. Ve bir de küvetimi yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Küvetim şöyle olsun, yani şöyle olsun. Ve hemen hmm, şunu alalım. Bu arada biraz geripim yani sesim kötü geliyorsa çok ama çok kusura bakmayın. Lütfen yani kusura bakmayın. Şimdi bebek şampuanını koyalım. Bu arada arkadaşlar benim ailem e, dört kişiden oluşacak. Evet, ben, kocam, kızım, yani kendi kızım. E, böyle çok ortamlı kişileri çok sevmiyorum. O yüzden her e, yani her Toca Life World'da olan gibi e, dört kişi bana yeter yani. Evet, aynen öyle. Şimdi yapmaya devam ediyorum. Acaba hangi halıyı koysam? Hmm, şu halıyı koyalım. Ee, evet. Ay bir dakika bir dakika. Saçma.
Koyarsak çok güzel olur, güzel durur. Tamam, güzel, bir dakika. Halımızı çıkaralım. Arkadaşlar galiba banyomuz bu kadar. Ee, galiba şimdi buraya geçelim. Burasının daha güzel olmasını istiyorum yani. Daha estetik yani daha çarpı edici bir şey istiyorum. O zaman ben sessiz kalayım. Bu arada e, ikide bir bölümü çekersem kusura bakmayın yani. Bu videomda arkadaşlar sadece birinci katını yapmış olacağım. İkinci katını da yaparım yani bir videomda. Bu şimdi birinci katım, yani birinci katını yapıp bitirmem lazım. Şimdi arkadaşlar benim çok sevdiğim bir mum var ve mum ve çiçek var. Bunlar ikisi arkadaşlar böyle koyunca çok süper durmuyor mu sizce? Bana göre güzel duruyor. Şimdi bir ışık alalım şöyle güzel gözüksün diye. Bir dakika şurada biraz yukarıdaydı. <clears throat> Evet. Güzel oluyor bence. Gayet güzel gidiyor yani. Şimdi hmm, acaba şunu koysam mı? Evet, güzel oldu bence. Bana göre güzel oldu. Size göre de umarım güzel olmuştur. Bu arada arkadaşlar Toca Life World'da hmm, yani yeni bir güncelleme gelecekmiş. bir nokta elli dört sürümü. Ona da Toca, e, Toca Life Mix'ten girip bakabilirsiniz. Çok güzel bir güncelleme ama ben bakmadım. Yani bilmiyorum yani güzel olduğunu bilmiyorum. Belki kötü de olabilir ama bence güzel olur diye düşünüyorum yani. Bence diyorum. Neyse çok abartmayalım. Çok büyütmeyelim konuyu. Devam edelim Toca Life World evimize yapmaya. Şu ayıcığa bayıldım. Bir de şu çantaya bayıldım. Bir de bu oyuncakmış. Ben zannediyordum ki bu hayvanmış ama değilmiş yani. Yani nihayet ki arkadaşlar hayvan değilmiş. Hayvan olsaydı şaşırırdım mutlaka. Çünkü böyle bir oyuncağın gelmesini istiyordum pek bir. Ve nihayet geldi işte dediğim gibi. Şimdi, şimdi bir tane tabak alalım. Ee, şu tabak olur mu? Evet. Şimdi buraya kaktüs koyalım. Ve bir tane de şöyle bir kafe koyalım. Bir dakika. Ay. Şöyle koyalım bir direkt. Evet güzel oldu. Şimdi çiçek alalım. Bu arada en sevdiğim çiçek yani küçüklerden şunu birini göstereyim. Büyüklerden de bu arkadaşlar. Çok seviyorum bu çiçeğimi de nedense. Bayılıyorum bu çiçeğe. Evet. Şunu koyuyoruz. Ee, bu arada e, bir şey söyleyecektim. Unuttum. <laughs> Biraz unutkanım da o yüzden kusura bakmayın. Hem bu arada diyordum ki arkadaşlar yani ikinci katın videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bir dakika ne koyabilirim? <clears throat> Oyuncaklardan koyalım çünkü yani ancak bir şey olmuyor. Çok oyuncak yani. <laughs> Şunu koyalım oyuncaklardan da bu güzel yani. Bence güzel ya. Evet. Sonra bir çiçek koyalım. Şu çiçeğe de bayılıyorum. Şu çiçeğe daha bayılıyorum ya. Güzel estetik bir yani çiçek işte. Hoşuma gidiyor bu çiçek de benim. Şimdi bir dakika. Şu mumumuzu alalım. Ay bir dakika ya. Ne kadar sakarım ben. Kusura bakmayın bu arada. Ay bu ne ya? Ha, neyse şunu aşağıya koyalım. Şunu şöyle ortaya koyalım. Evet. Bir tane müzik çalar koyalım diyeceğim de nasıl olacak bilmiyorum ya. Bu arada bunu hiç denememiştim. Aha. Aa. Bunu bilmiyorum. Evet. Ha, şöyle bir kamera koyalım o zaman. Şimdi müzik çalar güzel yok yani. Güzel müzik çalar yok. Şunu koyabilirim. Yani koyayım mı? Ya bence evet estetik durdu koyalım. Evet. Çok güzel oluyor bence. Evet video çok uzuyor bu arada. Çabuk çabuk yapmam gerekiyor. Ay bir dakika. Nasıl olacak bu böyle burada? Olmuyor değil mi? Şunu şöyle koyalım o zaman. Bunu böyle çabuk çabuk yapmam lazım. Çünkü video çok uzuyor o yüzden.
<clears throat> Arkadaşlar burası bitti. Ben de ben çok sevdim. Ee, o zaman videomuzu sonlandıralım. Çünkü çok uzadı. O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum ponçikler. Bay bay.